Anne, ben daha görümce olmak için kendimi hazır hissetmiyorum.
Hı.
Mümkünse abime kız istemeye bensiz gidebilir misiniz? Hı?
Kız bana bak İbibik. Sen bir kere geleceksin bizimle. Ben on bir yaşımdayken görümce olmuştum Sıdıka. Korkulacak bir şey yok o kadar.
Hmm, o zaman şartları bir daha konuşalım, tamam mı? Gelin adayı kıza sadece uzaktan bakacağım.
Allah Allah, niyeymiş kız?
Önceki tecrübelerimizden örneklerle Sıdıka, git kızın kıçını çimdikle. Bakalım eti sıkı mı? Sıdıka, espri yap gönder. Dişlerine bakacağım. Şeklindeki tekliflerinizi asla aklınızdan bile geçirmeyin değerli anneciğim.
Nasıl anlayacağız ne mal olduğunu? Hı?
Hmm, erkek tarafı olaraktan Lale'nin teşhis kliniğine yatırın kızı. <laughs> Orada şöyle bir hafta kalsın. Bir temiz her tarafına bakarlar. Eksiği gediği neyse ortaya çıkar. M R'ını çekerler, ruhuna, sinirine, kemiğine bakarlar. <laughs> Ama bu tabii kız tarafına da abimi ultrasona sokma hakkını verir. Vıdı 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 yani.
Çaçaran gel buraya.
Ya! Uf.
Kız bana...
Görümcenin çaçaron olanı makbuldür ama anne, söyleyeyim. Bana bak, ben abimi ezdirtmem o kıza, tamam mı? Böyle kız bir yalnız bulursa abimi parmağında oynatır alimallah.
Kızın sicili temiz Sıdıka.
Ha.
Tabiatıyla bir ön araştırma yaptık. Yani yetiştirme tarzı olarak aynı senin gibi büyütülmüş.
Ha, ben ve milyonlarca Türk kızı gibi diyebilir miyiz peki anne?
Vallahi dizilerden sadece yalan rüzgarını seyrediyor kız. Yani e, dakikada e, bakayım üç tane dolma dolduruyor. Gazeteden de böyle kuponları günlük olarak kesiyor.
Ee, modeli buymuş diyorsun yani anne. İyiymiş vallahi. Peki otomatik yıkama programı var mıymış anne? Yoksa o daha sonra erkek tarafı tarafından mı yüklenecek?
Kız makyaj yapma anneye, ne bu surat ha? Aptal. Bana bak, bu kız senin de işine yarayacak, tamam mı? Yani sen de ev işlerinde kızı kullanacaksın. Hay, aynı evde oturup aynı mikserden yumurta çırpacaksınız.
Niye? Arada sırada abim dövmek için beni yanında mı götürecek?
Hayır efendim. Onlar ev bulana kadar bizimle yaşayacaklar.
Eyvah. O zaman şartlarımı değiştiriyorum. I Q testi de yapılsın kıza. Anne, hamamda mürekkep satarlar mı?
Allah Allah. Kız ne yapacaksın sen mürekkebi? Ha? Orada yazı yazılmaz ki, orada yıkanılır ve kız bakılır Sıdıka.
Hayır canım, mürekkep şey için. Ya, psikolojik roşa testi için. Bana bak kız anne.
Ha.
Bir seansta var ya, kızın bütün iç dünyasını anlarız.
Sana ne oluyor kız ha? Alt tarafı aynı evde oturacaksınız dedik Sıdıka ha? Böyle kızın iş dünyasına karışmalar, roja testi falan. Kızın eksiği gediği var mı sen ona bak. Gerisi abini ilgilendirir.
Hı?
Evet hala haklısın. Gerisi tabii abimi ilgilendirir. De sırf etine butuna bakarak da gelin alınmaz ki ya.
Başka neresine bakacaktık Sıdıka? Hı? Terbiyesiz!
Ya onu demiyorum. Ya diyelim ki Türkiye'nin Azerbaycan politikası konusunda anlaşmazlığa düştüler. Ya hayatı abimi zehir ederse?
Etmez.
Ya beyin olarak uyuşuyorlar mı ona bakmak lazım.
Yok.
Ne yani kızın beyni mi yok?
Hayır, o taraklarda bezi yok yani. Dünya politikasıyla da o kuartum... Ne o? Kuartum bilimi, fiziği ha.
Fiziği fiziği.
Onunla falan hiç ilgisi yok. Bilim adamı olarak bir tek Hatemileri tanıyor. Televizyondan ya. <laughs> Enayi miyim ben kız bu eve iki tane Sıdıka? Ha, araştırdım. Hiç sana benzerliği yok.
Hmm, o taraklarda bezi olmayabilir de anne. Başka taraklarda bezi olabilir. <laughs> Bak, uyuşturucu bağımlısı olup böyle mutasip anneye babaya sahip bir sürü insan var ortalıklarda.
Sıdıka ne biçim konuşuyorsun kız sen? Ha? Bana bak, ağzını topla.
Dünya hali bu anne. Ya şizofren falansa, içinde böyle gizli kurye kız varsa?
Kız içinde nasıl, içinde ne olabilir kız? Nasıl bir şey?
Vallahi olabilir anne. Düşün, böyle şizofren falan da böyle çim diyerek anlaşılmaz ki. Ha?
Sıdıka, ne yaparız o zaman içinde bir şeyler varsa kız?
Ha?
Ha? Yani böyle ikinci, üçüncü kişilik kuma gelirse bir düşünsene.
Hmm.
Ha?
Tek çözüm var anne.
Ne?
Hamama bir psikolog götüreceğiz.
Ne?
Vallahi. Ha bak bizim Nurcan teyzenin kızı Boğaziçi psikolojide okuduydu. Onu alalım yanımıza.
Evde mi kız ha? Ben bir bakayım şuradan. Yavaş yavaş.
Her işte bir hayır vardır Safiye Hanım. Kafaya böyle fazla takmamak lazım. Kısmet işi bu, o kadar. Eh, Samim oğluma da kız mı yok ha?
Ay hep bunun yüzünden tutturdu kızdan hücre alıp gen testi yapacağım diye. <laughs> İş bozuldu.
Günah boynuna kız, belki mahsus yapıyordur bu ha. Abisi gille işbirliği içinde bunlar ha. E oğlanın da pek gönlü yok ya.
Öyle olur zaten Gonca Gül. Bunlar böyle abi kardeş tek vücut, vücut olurlar. Duruma göre anneyle babaya kumpas kurarlar işte. Ya işte gül gibi kız gitti görüyor musun? Hep bu yellozun yüzünden. Bozdu işleri.
Aa, ben o gen testini ailemize iyilik olsun diye istedim.
Görüyorsun değil mi Gonca Gül?
Geçenlerde gazetede yamuk genli gelin kaynanasını doğradı diye bir haber vardı ya.
Yok öyle bir haber Sıdıka, uyduruyorsun. Şimdi benim gözlerim iyi seçemiyor ya. Heh, bunlar böyle gazeteden uyduruk haber okuyorlar bana.
Dur bakalım da bir yuva kurmak ciddi iştir. Hem benim de ben tam teşekküllü bir hastaneden görümcü olabilir raporu almam lazım.
Bak hala nasıl konuşuyor. Sıdıka eve bir gidelim. Böyle terlikle kafandan doku örneği alacağım senin, tamam mı? Abini de babana havale edeceğim. Onun doku testini de baban yapacak.
Niçin bizden nefret ediyorsun? Biz sana ne yaptık?
Olmanız yeter.
Bu ne ya? Bu terlikle mi gittim ben bütün gün be? Kafam kaldı ya.
Ne haber abilerin en yakışıklısı?
İyi iyi. Yattı mı annemler?
Ha, gel bak sana bir müjdem var, gel gel.
Neymiş? Müjdelik halim mi var benim ya?
Başarılı bir sabotaj operasyonuyla bozdum işi. Hamamdan eli boş döndük, vermediler kızı.
Ne?
<laughs> Anlayacağın askerliğin bitinceye kadar rahatsın. Ee!
Kız helal olsun be! Gel seni bir öpeyim.
Yok yok.
Ya cadısın falan ama aslında iyi kalpli bir kızsın sen Sıdıka.
Sen de ayısın falan ama gene de kıyamam sana.
Dur dur. Sana bir hediye vereceğim.
He?
Dur dur. Hediye vereceğim vereceğim olmaz o şey.
Yok.
O.
Bu ne be?
Ninja yıldızı. Sıdıka bak bunu böyle tutuyorsun. Şöyle bir fırlatıyorsun. Hıp, adamın gırtlağına saplanıyor. Şıkır şıkır böyle. Yani bulunsun lazım olur ya. Al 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 hadi.
Ya çok zarif bir davranış be abi.
Önemli değil.
Yani bu kadar ince olduğunu bilmiyordum. Teşekkür ederim.
Ya Sıdıka, bu, bu hamamda kızı gördün sen.
Ha. Evet.
Yani nasıl bir şeydi? Hani iyi bir şey kaçırmış olmayalım. Hı? <laughs>
Ya! Ya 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 ya!
Yapma kızım, yapma ya.
Mayday! Mayday! Anne baba komşular! Polis imdat foto! Ay!
Sus Sıdıka, sus Sıdıka.
Mayday mayday evi bir basmış mayday anne!
Sıdıka sus. Sıdıka benim annem. Fil değil çocuğum benim. Bak.
Anne, ay böyle iri şişko bir şey üstüme oturup yalayınca mütecaviz bir filden başka bir şey olamaz zannettim. Ay.
Sıdıka benim çocuğum, bak annen ben senin.
Annem bak uykuyla uyanıklık arasında olduğu için öyle şey ettim, tamam mı? Ya böyle gündüz vaktiyle olsa ben seni file benzetmezdim. Üstüne alınma, tamam mı? Komplekslenme yani, samimiyim bak.
Tamam çocuğum. Fil de anne Sıdıka olsun yavrum. Ha? Yeter ki siz sağ olun. Selametle olun Sıdıka. Ben fil olurum.
Hayırdır anne? Sabah dört otuz itibariyle böyle klasik bir uyku kaçması mı? Yoksa postmodern bir arayış içinde misin? Ha buldum. <laughs> Yer yarıldı abim içine düştü değil mi?
Yok ya Sıdıka işte öylesine kız. Ha. Demice gidip onun da odasına baktım. Ay öyle mışıl mışıl uyuyordu sıpacık.
Hmm, abimin bu durumda sevilmesi doğru tabii. Herif yırtıcı hayvan gibi. Uyuşukken sevmek konusunda haklısın. <laughs>
Öyle. Uykuyu çok seviyor değil mi o? Ha?
Hmm. Ama anneciğim beni istediğin zaman gelip sevebilirsin gündüz vakti de. Hem ben de seni o şişko yerlerinden gıdıklarım değil mi? Böyle gıdı gıdı gıdı.
Yapma ya.
Toşkilim, tombiğim benim bir tanem gel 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 gel.
Yapma Sıdıka, yapma çocuğum. Yapma yavrum, çatlarım bak ha.
Yok kız anne bir şey olmaz sana. Ne oldu? Ha? Anlat bakalım. Rüyana böyle aksakallı bir dede girip Safiye, Safiye bana permatik getir. Hi, sakallarımı keseceğim, vizyonumu değiştireceğim diye kötü espriler yapıp uykunu allak bullak mı etti?
Anca senin rüyana girer öyle tuhaf tuhaf şeyler. <laughs> Deli kız. Sabahın bu saatinde bile cins cins konuşmadan edemiyor. Ne diyeyim? Allah her anneye evladının böyle şakımasını işiterek yaşamak nasip etsin. Kimseye yavrularından ayrı koymasın.
Anne sen niye böyle acıklı acıklı konuşuyorsun ya? Bana bak, birer çimdik alır mıyız ha? Kendimize gelelim. Belki rüyadayızdır. <clears throat> Bana bak, seninki bir buçuk olsun. Yok yok, duble olsun. <laughs> İki çimdik alayım. <laughs>
Şimdi Sıdıka, bak hiç kızmayacağım çocuğum. Yeter ki ikiniz de benden ayrı kalmayın.
Anne ya, ha çoğul konuşmasa yine bana görücü geliyor filan diyeceğim. Annem yine kız isteme stresi tuttu. Ama anladığım kadarıyla işin içinde abim de var. Hmm. Bana bak kız anne. Hem bana görücü geliyor hem de abime askerlik şubesinden celp kağıdı geldi değil mi? Yani böyle hasretengiz konuştuğuna göre. Ama, ama sen ağlıyorsun Safiş Sultan. Bana bak. Abimi kaldırıp ikimiz birden gıdıklarız seni ha. Ağlama bak.
Yok abini uyandırma Sıdıkacığım. Bırak çocuk uyusun yavrum.
<laughs> Zaten şaka yaptım anne ya. <laughs> Onu kaldırabilmek için asgari manevra yapmak lazım. Bana bak. Samim Saka'yı uyandırma harp oyunları doksan yedi diye bir şey düzenleyelim ha. <laughs> Ama anne ya. O kadar mikilik yaptım. Hala suratın sirke satıyor. Bana bak. Sen niye efkarlandın böyle?
Sıdıka kabus gördüm. Ay, ikiniz de kaybolmuşsunuz.
Ee,
Ne gören var ne bilen. Benim diyorum Sıdıka ile Samim adında iki tane çocuğum vardı.
Aha.
Bilmiyoruz diyorlar.
Yapma anne ya.
<laughs> Sanki hiç yaşamamışsınız Sıdıka.
Hiç kimse bilmiyor. Benim diyorum böyle patates burunlu, kıvırcık siyah saçlı, koca popolu, geveze mi geveze bir kızım vardı.
Onlar ne diyorlar?
İyi de hanım bize ne diyorlar? Ya kaybolan sizin çocuğunuz olsa diyorum. Elinizi yüreğinize koyun. Bugün bana yarın size diyorum. Git işine kadın diyorlar. Çok konuşma. Görürsün sonra gününü.
He.
Sonra Haydar diye biri geliyor. Her yer kapkaranlık. Hiç ışık yok.
He.
İşte.
Bak gördün mü, rüyaymış işte anne. Bütün bunlar hiç gerçek olur mu? Herkes eninde sonunda bir anadan doğmuşken, cennet anaların ayağının altındayken, her şey bir şekilde adil olacakken ve herkese bir gün adalet bir şekilde gerekliyken, bütün bunlar hiç gerçek olur mu?
Ama gerçek gibiydi rüyam kız.
Yok anneciğim, bak rüyaymış. Hem sen bir daha öyle cumartesi günü haberleri seyredip seyredip uyuma, tamam mı? Sonra uyanıp rüyanda böyle tuhaf tuhaf rüyalar görmüş. Hadi git yat. İyi geceler.
Sıdıka. Git öteye. Ben de senin yanına kıvrılayım. Bir daha o rüyalardan görürsem Sıdıka.
Gel.
Uyanıp uyanıp sana sarılayım ha?
Tamam, gel.
Hadi sen de sarıl bana bir kere. Sıdıka.
Hı.
Anneciğim de anne.
Anneciğim. Annelerim.
Sıdıka.
Psst, günlük. Sakın sayfalarını filan hışırdatma. Sessiz olmalıyız. Çünkü şu anda odamızda uyku misafirimiz Tombik Safiye var. Hı? O Tombik deli Safiye ki belgesellerde yavrusuna sarılmış hayvanları bile izlerken gözleri dolar. Yazık kız. Tarla faresi de anne değil mi işte? Nasıl sarılıyor bak yavrusuna diye efkarlanıp ezikleşir. Niyeyse gecenin bir vaktinde aklına abimle ben düşmüşüm. Sessizce odaya dalıp deli kızını öpüp koklamaya geldi. Hissediyorum günlük. Anne olmak tuhaf bir şey. Yani şu ağlak, kederli dünyada en çok ve en yürekten bir tek anneler ağlıyor galiba. Gerçi yavrusuna terlik fırlatabilen bir tarla faresi yoktur tabii. Olsun ama. Hı? Cennet annelerin ayakları altındadır. Arada bir ayağından çıkarıp bana fırlatıyor diye bozulmamam lazım.